Sektörün Yıldızları programı olarak Mersin'de Can Kostüm'e konuk olduk. Yanımızda kurucusu Emine Üzük bulunuyor. Emine Hanım, öncelikle hoş geldiniz programımıza. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum size. Adım Emine Üzük, kostüm sektöründe yer alıyorum. Yani küçüklükten beri hayalim olan bir şeydi. Çok istiyordum. Daha önce bir e, halk eğitim merkezinde öğretmenlik yapıyordum. Arkadaşlarıma derdim hadi gelin şöyle bir kostüm evi açalım. Bu alanı biraz genişletelim. Ya derler çok fazla hayalperestsin falan ama ben hayallerimin peşinden gittim. Durmadım. iki bin on ikiden beri Mersin Mezitli'de e, çalışmaktayız. Bu sektörde büyük bir açığı kapatmaktayız.
Emine Hanım, Can Kostüm'ün kuruluş öyküsünü anlatır mısınız?
Bu hikaye nerede başladı? Benim hayallerimle başladı. Sonra iyi insanlar karşıma çıktı. Hayallerimin önü açıldı. Önce bir anket yapayım dedim. Bir alan, kendi iş yerimi açmak istedim. Bir anket yaptım, küçük bir anket. Okulları gezdim, tiyatroları gezdim. Baktım e, bu kostüm alanında çok büyük bir açık var ve sıkıntıda insanlar. Bu alanda bir başlayalım dedim. Ufak ufak başladık. Küçük bir okulla başladık. Arkasından onu gören başka bir okul, onu gören başka bir okul derken okullarla devam ettik. Daha sonra bizi duyan tiyatrolar, organizasyon şirketleri e, ihtiyaçlarını karşılamak istediler ve biz de bu şekilde devam ettik.
Emine Hanım, bizlere müşteri profilinizden bahseder misiniz? Hangi yaşa hitap ediyorsunuz?
Daha anne karnında başlıyor. İstediği kadar, yani insanlar kaç yaşında kendini, ruhunu genç hissediyorsa o yaşa kadar kostümden faydalanabiliyor. Anne karnında doğum bebek fotoğrafçılarına başlıyoruz. Ee, daha sonra e, yeni doğandan başlıyoruz kostüme. E, yetmiş seksen kendini, ruhunu genç hisseden herkes kostümden yararlanabilir.
Kostüm işi zor iştir. Çalışma ekibiniz hakkında bize neler söyleyeceksiniz?
Şimdi çalışma ekibimin hakkını yiyemediğim makinede tabii <laughs> İlknur Hanım, İlknur Bilgiç on yıldır benimle beraber. E, zaman zaman değişiyor tabii. Bir de sezonlara göre ekip sayımız değişiyor. İşte okulların e, yirmi üç Nisan ve mezuniyet hazırlıklarında ekibimiz altı yedi kişiyi bulabiliyor, bazen sekiz. Onun dışında çok e, yazın durgun dönemlerde biliyorsunuz Mersin'de bir yayla şeyi var. E, o zaman daha sakin olduğu zaman düğün sezonu falan oluyor. Yine üç dört kişiye düşebiliyoruz.
Emine Hanım, ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
Çok büyük bir sektör. Hani benim elimde olsa, biraz da imkanlarım olsa, ekibimi kurduktan sonra çok şöyle dört beş katlı bir yer e, kiralamayı ya da satın almayı. Bunun altında böyle oyuncaklar, işte kostüm aksesuarları satış ve kirası, işte üst bir tarafını atölye, e, bir tarafında kiralık kostümler, konseptli kostümler. Çok büyük hayallerim var. İnşallah kısmet olursa yaparız.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben başarımı hayallerime borçluyum. Lütfen çocuklarınızın hayal kurmasına izin verin.
Güzel sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Şimdi de Can Kostüm'ün tasarımcı ve organizatörü Hazal Aykal Süvari ile birlikteyiz. Hazal Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar öncelikle. İstanbul'dan e, iki bin yedide Mersin'e geldim. E, Can Kostüm'de Emine Hanım'la tanıştım ve on yıldır onunla birlikte çalışıyoruz.
Almış olduğunuz ödüllerden bahseder misiniz?
Festivallerin kostüm kortej yarışmaları oluyor. Genellikle sıfırdan yeni e, modeller üreterek e, hosteslerimize giydirdiğimiz kostümlerle yarışmalara katılıyoruz. E, modellerimiz de başka hiçbir yerde görülmediği için e, ilgi çekici oluyor. Böylelikle de genelde birinci oluyoruz. Portakal Çiçeği Festivali Adana'da düzenleniyor. Her yıl yapılıyor. Biz e, ilk katılımımız e, iki bin on dokuz yılındaydı. Birinci olduk. E, bu sene de tekrar pandemiden sonra yapıldı. iki bin yirmi iki yılında tekrar birinci olduk.
Organizasyonlar ve konseptli partiler düzenliyorsunuz. Bunlardan bahseder misiniz?
Mersin'e geldiğimden beri eğlence kültüründe e, bizim kostümlerle içimizdeki hayal ettiğimiz kişileri yansıtacağımız e, etkinlikler yapmak için kostümlü partiler organize etmeye karar verdik. Biz arkadaşlarımız ve çevresi şeklinde duyurarak yeri, e, detayları, her şeyi biz belirliyoruz. Cadılar Bayramı, Hint Gecesi, Kabare Night, Melekler Şeytanlar, bir sürü temada e, farklı farklı partiler organize ediyoruz.
Güzel sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.